Merhabalar. Ben neyim bugün ya? Assetto Corsa. Yine yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz efendim. Yine bir E36'mız var. Görmüş olduğunuz üzere. Ben bu BMW'lere hastayım. E36'lar, E46'lar, E92'ler. Yine bunu süreceğiz. Fakat bu sefer şöyle bir şey yaptım. VPN açtım abi. Dedim ki bu serverlara giremiyorsam VPN açayım. Yayınlarda falan VPN açmam imkansız. O yüzden serverlara girmem imkansız ama en azından dedim hani bu seferlik sizlere de online'da serverlarda neler olduğunu göstermek adına böyle bir şey yapayım dedim. Kalabalık da bir server'a girdim. 15 kişi falan var galiba. Hepsi bir yandan gazlıyorlar şu an pistte. Biz de onların arasına gideceğiz. Gazlayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek efendim. Hep birlikte göreceğiz. Kameraları biraz daha ufaltabilir misin gibi bir şey söylemiştiniz geçen seferki drift videosunda ama yani ufaltırsam da çok anlamı kalmaz gibi düşünüyorum. Bilmiyorum. Kamera işine henüz bir çözüm bulamadım ama zaman içinde onun da bir çözümünü buluruz diye düşünüyorum efendim. Yavaştan videomuz başlıyor. Hep birlikte izleyelim bakalım ne olacak, ne kadar batıracağım. Assetto Corsa'da drift yapmak konusunda çok tecrübeli değilim. Daha önce de söylediğim gibi. Çok güçlü arabalar kullanmıyorum özellikle o yüzden ama bakalım elimizden geleni yapalım. Allah. İlk virajda patladık. Gelenler var. Bekliyorum. Başka gelen var mı diye bekledim de yok gibiydi. O yüzden gazladım abi tekrardan. Neyse biraz ısınma turu attıktan sonra ellerimiz ısınır. Şimdi rally'den çıktım. Daha yeni yaptım bir rally videosu. Rally'de biraz sürdükten sonra drift'e biraz yabancılaşıyorsun ister istemez. O yüzden ellerin tekrar ısınması lazım. iRacing'e girdiğimde neler olacak bilmiyorum. Yaklaşık 1,5-2 haftadır iRacing'e hiç girmedim ama girdiğimde beni bayağı bir sıkıntılı zaman bekliyor diye tahmin ediyorum efendim tekrar ısınma konusunda. Ki yakında bir de girmek istiyorum ama ne zaman girerim bilemiyorum. Şu an için kaçma durumundayım. Oradaki hüsranla karşılaşmamak için. Duman tabi biraz burada bizi sıkıntıya sokuyor. Dumandan kaçıyorum. O iç çizgiyi almıyorsa ben iç çizgiyi alıyorum ki dumandan kaçabildiğim kadar kaçayım. Ne kadar kusursuz gidiyor bu arada pembe. İçeriden geçtik pembeyi.
Üçüncü vitese hiç atmıyorum. Bu araç biliyorsunuz 3'te biraz boğuluyordu. Önceki videoda da söylemiştim. Aynı aracı kullanıyorum. O yüzden 3'e hiç atmayacağız. Zaten pist de böyle 3'ü çok isteyen bir pist değil. Böyle tadında bir pist. İkinci viteste tadında böyle ufak ufak gidebileceğimiz bir pist. Muhtemelen statik IP almam gerekecek yayınlarda da bu tarz serverlara girebilmek için. Bakalım. İlerleyen zamanda ne yapacağıma karar veririm abi. Şu an için biraz statik IP almak hoşuma gitmiyor. Öyle bir durum. Statik IP'yi istediğin zaman değiştirebiliyorsun aslında. Çok büyük bir sorun değil. Hani statik IP birinin eline geçerse DDoS atma problemi falan gibi bir durum yok aslında ama yine de yani sonuçta ekstra para, ekstra masraf yani. Niye verelim ki abi? Ne gerek var? Çalışması gereken şey Süper Online'da çalışmıyor. Biraz sıkıntı. Arıyorsun, doğru düzgün iletişim de kuramıyorsun. O iş biraz sıkıntı abi. Bu arada güzel gidiyoruz bence çizgi olarak. Hani çok iyi değiliz tamam. Ve arada sırada çizgim bozuluyor. Tekrar toparlamaya çalışıyorum arabayı falan filan ama onun dışında güzeliz abi. Drift işinde de varız zaten, bunu biliyorsunuz. Rally işine yine girdik yani. Drift işinde hep vardık. <laughs> Orada toz dumana katıyorlar. Çok fazla insanla karşılaşmadık. Tandem misali gitmek lazım aslında size de keyif vermesi açısından ama henüz onları yapabilecek kabiliyette bir drift pilotu değilim yani. Hani eyvallah drift yapabiliyorum. Tek başıma bir çizgide gidebiliyorum ama böyle tandem dediğimiz böyle arkalı önlü sıra sıra halinde birileriyle drift yapmak çok benim yapabileceğim bir şey değil şu an. O kadar da kendimizi büyütmeyelim. Yapamam yani kesin. Sağa sola çarparım, orası kesin yani. Arkadan biri fena geliyor. Bir yandan ses de kasıyorum. Yakınıma doğru biri yaklaşmaya başladı. Arkamda hiç ses duymuyordum. Şimdi duyuyorum yani. Oo, ufak vurduk.
İyice yaklaştı. Onun geçmesine izin verip aslında onu takip etmeye çalışmak güzel bir fikir gibi geldi bana. Nereye gitti o ya? Aa şeyde. Çayırda çimende yazlıyor şu an. Aynadan bakarsanız görebilirsiniz ufak ufak. Yalan olduğuna göre biz devam edelim abi. O yana yapacak bir şey yok. Çayır çimen geziyor şu an. Katılacak galiba burada bize. İki kişi var arkamda. Pitin çıkışında bekliyorlar ama bize mi katılırlar, başka bir konvoya mı katılırlar orasını bilmiyorum abi. Seslerini duyabiliyorum ama. Galiba geliyorlar. Birine de yetişiyoruz gibi ha. O adama yetişebilirsek güzel olur. Tabi dumandan hiçbir şey göremeyeceğiz. Orası ayrı bir konu da. Bunun dumanı kısılıyor mu ya? Bir de neck effect açın diyordunuz. Onu unuttum abi. Hakkını helal etsin o yazan arkadaşımız. Neck effect'i de diğer yarışı açarım abi. Diğer şeye Assetto Corsa videosunu açmış olurum. Bu videoyu kapattığım an neck effect işine bakacağım yani. Nasıl açılıyor, nasıl yapılıyor. Content Manager'dan bakacağım, ayarlayacağım. Sözüm olsun o arkadaşımıza da. Kusura bakmasın tekrardan. Sürekli bir çıkışında birileri var yalnız, onu fark ettiniz mi? Hep bir iki kişi bekliyor. İyice yaklaştık adama. Tozun dumanın içindeyiz. Önümüzü bile göremeyeceğiz birazdan. Bu duman kısılabiliyor mu abi? Onun bir ayarı var mı ya? Biraz baktım da bulamadım yani. Bu dumanı kısmanın olayını. Dumanı kısmadan da ben önümü nasıl göreceğim yani? O iş biraz sıkıntı. Aa, biraz batırdık burayı. Bu ikiliye yetişmek istedim. Biraz acele ediyorum. Ondan böyle oldu. Virajı böyle tahmin ederek dönmeye başladım artık dumandan görmediğim için.
Yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşalım ya. Ama spin attı. Biri eğlendi abi. Spin atarken kaybolması çok garipti bu arada. Allah bana vurdu. Buyur abi, geç abi. Benim araç bir tık daha hızlı kalıyor ya. Yok yani. Ritim uyduramıyorum herife. Arkadaki bana vuruyorsun arkadaki. Bana vuruyorlar abi ya. Online'da da böyle bir sıkıntı var işte. Herkes bir önündekiyle bir kol mesafesi boşluk bıraksın dedik. Dinlemiyorlar ki. Hiç ilkokulda sıraya da mı girmediniz kardeşim yani? Pisti sevmişsinizdir umarım. Pist böyle ufak bir pist. Güzel de bir pist. Berat kardeşimin babası Engin abi tavsiye etmişti bunu bana. Ben Assetto işinde hiç yokum. Onlar da Assetto içeriği yapıyorlar Instagram'da, YouTube'da. Berat Söken olarak arattığınızda Instagram'da rahatlıkla bulabilirsiniz. Çok güzel böyle değişik içerikleri var. Çok benim tarzım değil. Hani benim yaptığım tarzda değil ama çok tatlı içerikleri var. Buradan onlara da kocaman kucak dolusu sevgiler, selamlar iletelim efendim. Tarafa yetişemedik bir türlü tekrar ya. Adam vurdu bitirdi bizi abi.
Çok tatlı değil mi ama ya? Böyle atıyorsun ikinci vitese sabaha kadar böyle terapi gibi abi. Sabaha kadar yanlaya yanlaya devam et. Yukarıda böyle puan falan da yazıyormuş. Bilmiyorum ne işe yarıyor onlar ama server'ın bir özelliği olsa gerek. Aha, Mazda'ya yetişiyoruz. Mazda'nın kapıları mı açık, bana mı öyle geldi? Kapıları yukarı doğru açık bir de abi. Şaka mısın sen? Nasıl yaptın onu ya? Kapıları falan açabiliyoruz mu arabanın ya? Öyle bir şey varsa biz de açalım. Yoksa model mi öyle acaba? Kostüm de öyle olabilir, skin de öyle olabilir yani arabanın. Çok yavaş kalıyorlar bana göre. Adamla driftini mahvettik ama. Aa, dibimde geliyor ha. Helal olsun. Dibimde geliyor yani. Hem sesinden hem kırmızı noktadan anlayabilirsin. Hala dibimde. Bayağı iyi takip etti. Çok güzel takip ediyor. Dibimde takip ediyor. Dış kameraya falan alamıyorum. Kusura bakmayın onun için. Yani dış kamerayı alsam çünkü ben süremeyeceğim abi. Onu biliyorum yani. Beceremem yani o zaman. Ne drift yapmayı beceririm ne düz yolda gitmeyi beceririm. Dış kamerada direksiyonla. Hani kolla oynuyor olsak yaparız da. Ama şu sekansın replay'ine bir bakılır ya. Replay varsa. Öyle bir şey var mı bilmiyorum Assetto Corsa'da ama. Replay varsa bakılır bu sekansa. 0'a 0 takip ediyor herif beni harbiden. İlginçtir. Aha, batırdım ben. Pardon. Pardon pardon. Burayı ben harbi batırdım. Kusura bakmayın ya gençler.
E36 daha var önümüzde. O gri renk tabi. Assetto Corsa'nın serverlarında araba seçemiyorsunuz rengi. Bu arada gene gitti. Adama ne oldu da gitti acaba ya? Öyle kayboldu bir anda tık diye. İkinci oluyor bu. Aynı adam mı bilmiyorum. Aynı adam olabilir. Ne diyordun? Ha. Replay falan nasıl yapılıyor bilmiyorum ama varsa eğer onu da hallederiz. Böyle bir bakılır buradaki koşuşturmaya. Geçmemeye çalışıyorum ama o zaman da yanlayamıyorum be abi. Aynı ritimde gidemiyorum herifle yani. Herifin ritmi çok farklı. Bizim vites aralıklarıyla alakalı muhtemelen. Kayarak takip edemiyorum yani. Yok. Spin'e dönüyor takip etmeye çalıştıkça. Ve öğreneceğiz abi. Onları bilmiyoruz işte. Hep tek başımıza yanladık bugüne kadar. Onu da öğreniriz. Zamanla her şey. Şu replay'e şöyle bir bakmak istiyorum hakikaten. Şimdi bir pite girelim. Şöyle bir replay'e bakılıyorsa replay'e bakalım. Sonra yayını kapatalım abi videoyu. İçeriden geçeceğim. Ayıp olmasın. Umarım vurmazsın. Vurmadı vallahi. Adam çok tecrübeli belli. Buradan aşağı ineceğim ben abi. Yola bile atlayamadım. <laughs> Ya ne kadar kolay kontrol ediliyor hani anlatamam. Yaşamanız lazım. Böyle birazcık hissetmeye başladıktan sonra drift işini çok kolay kontrol edebiliyorsunuz araçları. Bir de drift'i bilmek sizin için ekstra bir avantaj abi. Sallıyorum işte LMP3 kullanıyorsun, yarışıyorsun vesaire iRacing'de. Drift'i biliyor olmak şöyle bir avantaj. Doğru zamanda ne kadar kontrol vereceğini çok iyi biliyorsun. Ve araç böyle kaymaya başladığında falan kurtarma şansın en azından bir tık daha fazla oluyor. Normal zamana göre. O yüzden mutlaka drift'i bilmiyorsanız abi öğrenin. O drift işi harbi kıymetli bir iş yani. Hoppa. Şimdi nasıl bakılıyor bilmiyorum abi. Hep birlikte öğreneceğiz. Back to pit replay. Heh, direkt replay'e basabiliyorum. Dur bakalım. Stop diyeyim. Stop.
Çok geçmişe bakılmıyor ama galiba. Çok geçmişe bakılmıyor. Böyle belli bir miktar geçmişe bakılıyor abi. Çok geçmişe bakılmıyor. Anla ki yapacak bir şey yok. Kamera açısı falan değişiyor mu? Değişiyormuş ama çok da böyle serbest değil yani. Böyle etrafında dönemiyorsun kameranın vesaire vesaire. Ama güzel yanladık ettik vesaire. Biraz keyif aldık diye düşünüyorum. Kameranın açılarıyla oynayamamak biraz üzücüymüş. Kusura bakmayın böyle gözüktüğüne. Şöyle yapabilirim. <laughs> Kısa hızlı çözümler bizde mevcuttur efendim. Elimizden geldiğince güzel, keyifli bir video çıkarmaya çalıştım. Dediğim gibi online lobilere VPN'siz giremiyorum şu an için. Süper Online'da olduğum için maalesef. Süper Online'da olduğum için çok üzülüyorum. Başka da fiber veren yok buraya. Öyle bir sıkıntımız var. İnşallah başka bir fiber veren bulur bulmaz direkt Süper Online'ı terk etmek istiyorum. Çok rahatsız oluyorum. Bir sürü sebebi var yani Süper Online'ı bırakmak için. Bir sürü sebebim var. Hepiniz seviliyorsunuz efendim. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.